Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seçim oyunu iki bin yirmi üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, beşinci bölüm ile karşınızdayız. En son biliyorsunuz ülke geneli bir anket yapmıştık ve anket sonucunda yüzde üç virgül yirmi beş gibi bir oy oranı almış, aldığımızı gördük. Tabii bu anket olduğu için daha fazla olabilir, daha az da olabilir. Artık bunu seçim gününde göreceğiz. Tabii çok yüksek bir oy değil ama daha yeni yeni gelişiyoruz işte. İl merkezlerimizi dikiyoruz, ediyoruz. Paralarımız artacaktır. Daha çok, e, ne bileyim miting yapacağız, edeceğiz. Biz bu işi halledeceğiz arkadaşlar bir şekilde. Şimdi bugün ne yapacağız? En son Diyarbakır, Şanlıurfa diye gitmişiz. Full baba artık mitinge gideceğiz büyük şehirlere olabildiğince. Her yere gitmeye çalışacağız. Ve gittiğimiz her yere vaatlerde bulunacağız. Mesela şehri gör deyip burada bina yap kısımlarını daha çok abanabiliriz baba. İşte bunlara basıp vaatlerimizi daha da artıracağız. Zaten veriyorduk ama daha da fazla vereceğiz. Ee, büyük şehirlere yeniden gideceğiz. Artık kalan bölümlerde bunu yapmaya çalışacağız. Evet, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz önemli. bin abonede de yüz lira değerinde Steam'den oyun çekilişi yapacağız. Tabii baktık bayağı iyi de abonemiz artıyor. Hızlı bir şekilde artış olursa bunu iki üçe çıkarabiliriz. Bu tamamen sizlere bağlı. Evet, o zaman Diyarbakır'dan bu bölümde nereye gidelim? Bu bölümde Malatya'ya doğru gidelim. Bu kısımları hızlıca sardıracağım ki siz sıkılmayın, zaten arada reklam çıkıyor, ne bileyim miting yapılıyor. Yani ben bunları oynuyorum bir saat falan, iki saat artık ne kadar oynuyorum ama size on dakika olarak falan geliyor. E onun da emeğini karşılığını verirsiniz diye düşünüyorum. O zaman başlayalım efendim. İyi seyirler. Evet, Sakarya'da sel olmuş. Tabii ki de Sakarya'ya yardım göndereceğiz. Bu arada Sivas'a da geldik. Sivas'ta da üç yetmiş beş oy almışız. Malatya'da da üç kırk beş almışız. İlk yaptığımız ankette. Bakalım Malatya'da başarılı bir sonuç oldu. Zafer Partisi yüzde on oy almış Malatya'da. İlginç. Evet, Sivas'ta bakalım Saadet'in oyları falan değişik yani. Bazı oylar harbi şaşırtıcı. Yükseleceğiz, başka çare yok. Evet, Konya'nın AK Parti anket yaptırmış ve basına sızmış. Güven diyeceğim, bakalım oy oranı ne çıkacak. Konya'da yüzde on üçe çıkmışız. Oo, yüzde on üç. Konya'da yüzde on üç oya çıkmışız. Bu güzel bir şey. Oylarımız artıyor demek ki yani AK Parti, iktidar partisi oyları belki daha güvenlidir diye bir oyun mantığı kuruyorum tamamen. Acaba biz önceki bölümde Konya'dan ne kadar oy almıştık?
Evet. Önceki bölümde Konya'dan bu arada dokuz yüz doksan iki almışız biz. Konya'da yeni yüksek oy almışız yani. İlginç. Ama üç dört gün içinde yüzde on üç buçuğa çıkmışız. Yani bir yaklaşık yüzde dörtlük artış sağlamışız üç dört gün içinde. Bu hız güzel. Bu hızla biz yüzde yirmi yirmi beşi bulabiliriz Konya'da ki Konya'da büyük bir şehir yani. Böyle bir düşünürsek güzel. Oyların artması güzel. Şimdi Kayseri'deydik. Etkinliklerimizi yaptık. Ee, yolumuza devam edeceğiz. Sırada Samsun var. Bir Karadeniz, bir İç Anadolu. Biraz karışık gidiyoruz artık. Büyük şehirlere devam ediyoruz efendim. Şöyle göstereyim. Ee, kaç gün kaldı diye. yirmi üç gün kaldı. İttifak falan yapmayacağız. Sizden bir talep olmadı. Parti finansımızda şöyle otuz artı otuz bir gelirdeyiz. Giderimizde on beş on altı kârdayız her gün. Yani güzel bizim için. Herhangi bir şey diyen de yok. O zaman devam edelim efendim. Kaldı ciddi anlamda günler azalıyor arkadaşlar. Bu arada paramız doksan dörde geldi. O zaman videonun ana konusuna gelelim. Seçim oyunu iki bin yirmi üçte nasıl para hızlı bir şekilde arttırılır? Bunun en kolay yollarından biri arkadaşlar, oyun size başlangıçta altın veriyor biliyorsunuz. beş veya on altın olması lazım. Bunları bütçeye dönüştürebiliyorsunuz. Bu birinci yolumuz. İkinci yolumuz yine birinci yolun devamı gibi bir şey. Teklifler kısmından buradaki şeylere, e, YouTube'da, Instagram'da işte puan verme. Bu üç etkinliği yaparsanız size yine altın veriyor. Bu altınlarla beraber yine gelip buradan bu altınları bütçeye dönüştürüp paranızı artırabilirsiniz ki videoda biz de bunu yapmıştık. İlk bölümde olması lazım. Bu da ikinci yolumuz. Üçüncü yolumuz ise arkadaşlar, bu en garanti yol, en çok. Yani ilk başta biraz zorlasa da sonradan size çok büyük getirileri olan bir şey. İl merkezi kuracaksınız. Paranızı tabi sıfırlamayın. iki üç kenarda dursun. Elinizde ne kadar para varsa basın il merkezi. Paso il merkezi kurun. Atın her yere beş. Bakın il merkezi. Basın kurun. Hatta biz de yine kurabiliriz. Ben genelde gideceğim şehirlere kuruyorum ki artık şu an paramız çok fazla. Yani her yere kursak da olur. Şöyle binalardan gösterelim. Yani neredeyse Türkiye'nin yarısını kapladık. İlk otuz gün böyle yirmilerde otuzlarda gezecek paranız ama böyle artık son yirmi gün kala falan bizim gibi paranız doksanlara yüzlere çıkacak. Bu üçüncü yol ve en etkili yol. Bunun dışında bir yol var mı? Açıkçası yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bizim burada odalarımız var. İşte gençlik kolları, iletişim, veri, veri merkezi gibi. Bunları kurmazsınız. Bunlar masraf yapıyor çünkü her gün sizden para alıyor bu masraf olarak. Bunları kurmazsanız daha da hızlı ilerlersiniz. Biz kurduk. Ona rağmen bakın yani günlük giderimiz on beş, günlük gelirimiz otuz dört. Yani her gün artı on dokuz cebe atıyoruz. Bir diğer yol, video izleyip bütçe kazanabiliyorsunuz veya <laughs> paralı bir yol, bütçe satın alabilirsiniz. Bunlar en hızlı para kazanma yolları.
Kalan on dokuz günümüz, videoyu bitirmeden önce ne yapalım? Gelin bir basın odasında basınla bir konuşalım efendim. Bir iç işleri hakkında konuşalım hadi. Artan mülteciler için güvenlik, he, ne diyor? Artan mülteciler iç güvenlik sorunu yaratıyor mu? Mülteci, mültecileri göndereceğiz. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için yeni projeleriniz var mı? Daha çok polis ve bekçi istihdam edeceğiz. Vatandaşlarımıza savunma sanatı sporları eğitimi vereceğiz. Ülke eğitimini ve refahını arttırınca güvenlik sorunu da çözülecek. En mantıklı seçenek bu gibi. Kadına şiddet. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönebiliriz. Gençlerimizi zararlı alışkanlıklardan korumak için, e, gençlerimizi spora yönlendirebiliriz. Trafik sorunu için projeler. Bence otopark yapılabilir arkadaşlar. Mantıklı olan budur. Trafik man-, magandalı sorunu. Eğitimi arttırmak önemli burada. Hayvanları korumakla ilgili projemiz. Yasa çıkaracağız diyebiliriz. Yasa çıkaralım. Evet. Program başladı. Hadi bakalım. Bakalım kaç oy alacağız merak ediyorum. Geçenlerde bizim eski seriye baktım. Seçim oyunu ikiye. Yani orada yüzde yirmi beş oy almışız mesela seçim öncesi son ankette. Ama seçimde yüzde otuz bir ile seçilmişiz. Rahat yetişemiyorum. Yani yüzde altılık bir fark atmış yani anket. Öyle düşününce acaba biz de şu an kaçtayızdır diye düş-, merak etmiyor değilim. Yani kazanır mıyız? Nasıl olacak? Harbi merak ediyorum. Yetişebildim, ona yetiştim. Düşün lan. Dayı düş artık be. Dayı inatçı. Heh, düştü. Güzel. Evet, bu tüm süreç içerisinde kalan günlerimiz arkadaşlar yeniden İstanbul'a, İzmir'e ve Ankara'ya, bir de Bursa'ya gittik. Yanılmıyorsam Antalya'da gittik ve Antalya'ya daha sonra gideceğiz sanırım. Ama bu büyük şehirlere gittik ve bir anket yaptık. Bakalım bu ankette ne kadar oy almışız. Hazır mıyız? Bakalım. Son bir hafta kaldı sanırım, aynen. Tam olarak son bir hafta var. Ve Türkiye diyelim. Yüzde üç buçuk, üç buçuğuz şu an. Bakalım ne kadar oyumuz var görelim. Oo, güzel. Güzel. Yüzde on dört nokta kırk altı. Oo, AK Parti bitmiş yalnız. AK Parti bayağı erimiş. Biz yalnız bayağı güzel yükselmişiz. M H P nasıl yükseliyor oğlum? Yüzde on dört. Arkadaşlar geliyoruz. Yalnız geliyoruz. Ben yine şunu bir ekran görüntüsü çakayım.
Feci geliyoruz. Yani. Güzel. Şimdi en son otuz gün kala anketi yaptık. Şu an yedi gün var. Yani on üç günde yüzde on artmışız. Neredeyse günde yüzde birlik bir artış var. Daha yedi gün var. Hatırlatırım, yedi gün var daha. yedi günde bir yüzde on bile artsak biz birinciliği alıyoruz. AK Parti daha da düşecek çünkü dediğim gibi yüzde yirmi beş üzerine çıkarsak bu seçimi alacağız. Ben bundan eminim. AK Parti baya düşmüş. Ve o bazı o İstanbul almışız yüzde otuz bir. İstanbul'u bizde. İstanbul'u almışız. Çok güzel. Bursa'yı almışız. Bakın buraya geri gitmemiz baya yaramış. Ankara'yı almışız. İzmir'i almışız. Muğla'yı Muğla'yı pardon Muğla'yı aldık mı lan? Almadık mı? Muğla'yı almadık. Niye rengi aynı? Ha, M H P ile bizim rengimiz aynıymış. O yüzden. Güzel. Geri gittiğimiz yerlerde yüzde otuzu bir anda yani gelmişiz. Antalya'ya gelememişiz hala. Antalya'da C H P ne yapmış? İyi Parti'ydi. C H P uçmuş bu sefer. Antalya'da büyük ihtimal ikinci gibi gideriz. Çünkü Antalya'ya bir daha geri dönmeyiz artık. Vaatlerimiz işe yaramış ama o güzel olmuş. Mesela hiç gitmediğimiz yerlere bakabiliriz. Ya da diğer aldığımız yerlere de bakalım. Adana'yı mı almışız? Yok, orada M H P'de. Adıyaman'ı almışız. Güzel. Adıyaman'da da gitmiştik Adıyaman'a. Ordu. Ordu'yu aldık sayabiliriz abi. M H P'ye geçeriz biz. Sinop'u, Sinop'ta bayağı düşüyoruz. Buraya hiç gitmedik çünkü. Hiç gitmediğimiz yerler evet düşük abi. yüzde dokuz, yüzde on, yüzde on beşler bile çıksa bize iyi bir yere getirir. Trabzon'da durum ne? yüzde yirmi altı güzel. Karadeniz'de çünkü AK Parti'nin üstünlüğü var. Rize'de maalesef Rize'ye gittik o kadar ama yine de hala AK Parti üstün. Bingöl'ü almış mıyız? Yok. Oraya gitmedik zaten. Daha parti binamız bile yok. Mardin'i almışız sanırım. Evet, güzel. Van'ı alamamışız hala. Hala fena değil. Malatya ne alemde? on yedi. Kahramanmaraş yirmi beş güzel. Kilis. Kilis'te on iki. Osmaniye M H P'nin şeye. Gerçi orada M H P çok da yokmuş ya. on iki. İttifak olarak baktığımızda Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nı geçmiş arkadaşlar. Diğer partilerde yirmi üçü oluşturuyor. Şöyle büyüteyim haritayı. Ee, etkinlik gittiğimiz yerler görüyorsunuz. Buralara gittik. Mesela gitmediğimiz yerlerin oy durumunu bakalım biraz. Aksaray'a bakabiliriz. Yani de harbiden buralar yüzde onda kalmış. Buralara vaat verelim olmazsa biz. Kalan günlerde buralara vaat verip buraları yükseltelim. Kayseri'ye gitmiştik. yüzde on sekiz fena değil. Buralar AK Parti'nin fazla oy aldığı yerler. AK Parti'yi aşağı çektik. Bu sayede iyi oldu bizim için. Erzurum'da baş başayız. Geçeceğiz büyük ihtimal buralarda diye düşünüyorum. Güzel ama iyi artmışız. yüzde on beşe gelmişiz baba yani. Arada yüzde birlik fark var.
AK Parti'yle de kaldı bir yaklaşık yüzde on. Yani çok baş başa geçecek. Ya biz alacağız ya onlar alacak. Baya baş başa geçecek. Harbi merak ediyorum neler olacak yani. Diğer partilere bakalım. Biz kaç miting yaptık lan? Bizim parti yok. Biz otuz dört miting yaptık. sekiz penaltıya gittik. En çok sanırım M H P. M H P nasıl becerdi bu kadar miting yapmayı? İlginç. Zafer de bayağı yapmış. Oy durumu olarak da İYİ Parti yüzde onda, H D P yüzde dokuz, Zafer yüzde üçe gelmiş. Diğer partiler böyle gidiyor. Beni memnun etti. Ben inanıyorum yükseleceğiz. Daha da yükseleceğiz. Konya'da yüzde kaçtık? on dörtlük, yüzde on dokuz, hatta yüzde yirmiye gelmişiz. Yani buralar biz yüzde yirmi beşe çıkarız, onlar düşecek. yüzde yirmi yediden yüzde yirmi dörde yirmi üçe. O yüzden çok baş başa sonuçlar gelecek. Ama en büyük beş büyük şehri aldık sanırım. Antalya mı beşinci bilmiyorum. İlk dördü aldık, ondan eminim. İstanbul'u. İstanbul'u bayağı yüzde otuz bire çıkmış. Bu kadarı beklemiyordum ben. Baksana baba, İzmir'de falan yüzde otuz üç, AK Parti yüzde ona düşmüş. yüzde otuz bir, yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuz. Manisa'da nasıl? yüzde on beş. Biraz daha vaat verebiliriz gibi duruyor açıkçası. İl merkezi kurduğumuz ama hiç gitmediğimiz yerlerde de yine yüzde on beşe yakın oylar almışız. Kocaeli'ne gidilebilir aslında. Orası da büyük bir şehir. Bakalım kalan günleri değerlendireceğiz. Acaba en düşük oyumuz nerede? Hatay nasıl abi? Hatay yüzde on sekiz. Güzel. Hatay'ın çünkü oyu iyiydi ilk ankette de. Şöyle bakıyorum. Yani en düşük yüzde on falan herhalde yani. yüzde onun altında yüzde on Bingöl var sanırım en düşük böyle. Elazığ olabilir belki. Dedim e, değilmiş. Erzincan. İyi, güzel. Güzel. Hoşuma gitti. Bayburt nasıl abi? En düşük Bayburt sanırım. Bayburt'a il merkezi vere, verir, verelim ya. Yani günü geçmemiz lazım. Veririz abi. Nevşehir on bir, Yozgat on bir. Güzel. En düşük Bayburt gibi. Bayburt halkıyla da barışacağız. Sıkıntı yok. Oylarımız fena değil. Bakalım başkan yardımcımız falan ne düşünüyor bu konu hakkında? Oylarımız nasıl? Reis ne düşünüyor? Güncel. Durumumuzda iyileşme var. Büyük şehirlere daha fazla önem vermeliyiz bence de. İyi, iyi bir yükseliş yakaladık. Beni memnun etti. Final bölümüne umutla gidiyoruz ama baş başa bir çekişmeli bir süreç izleyeceğiz. Çünkü gün yedi gün ama az. Gerçekten yedi gün az. Şöyle bir on yedi gün olsa derdim. Çok rahat alırız ama yedi gün bilmiyorum. yedi günde ne olacak? Harbiden merakla bekliyorum. Umarız yüzde şöyle yirmi beşi geçeriz diye umut ediyorum.
Bakalım. Finalde görüşmek üzere. Hoşça kalın.